Biz duracağız, siz uzaktan sıkın. Siz uzaktan sıkın.
Aynen, biz Levo ile arkadan
İnelim mi Bora?
İnin.
Hadi Levo yürü.
İn abi Bora. Sal bizi, sal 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 sal. Ananı sikeyim.
Sık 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 sık.
Düştüm.
Yardım edin, yardım et, yardım et.
Oğlum sık sık. Oradan sık, sıktığınız zaman.
Dur. Ananı sikeyim. Nerede bunlar?
Mete kaç, Mete kaç.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Arabadan ne var?
Biri gitti mi, ne oldu? Ananı sikeyim.
3 kişi indirdim, 3 3.
Ben de bir kişi indirdim kardeşim.
Dağılın lan. Ha? Ne oldu lan?
Düştü bir, düştü bir.
Arabaya mı biniyorsun he?
Tamam, bayağı silah düştü yere.
Düştü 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 düştü.
Ben bilerek hiç hareket etmedim ki
Biri öldü.
İki kişi vurdum, iki kişi vurdum. Rushlayalım kanka.
Öldürdüm oğlum, 5 kişi öldürdüm, 5 5.
Allahu Ekber.
Hadi ne oldu kardeş?
Ne oldu lan? Naneyi yemediniz mi şimdi?
Kerem bu hepsini aileye koyalım.
Tane daha Dur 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 dur. 95 vurdum ona. Vurdum, o da öldü.
Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Amına kodumun oğlu he.
Aa, çık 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 çık.
Pull the fuck over. Pull the fuck over.
Ses kalabalığı çok.
Bakma.
Abi iyi bir sniper boost ya. İyi bir sniper boost ya.
Ya var ya Levo, sen müthişsin kanka gerçekten ya.
Kalkanı falan toplayın, herkes toplasın.
Abi 8 8.
Shotgun mermisi aldım.